Hangi Neco'yu daha çok beğeniyorsunuz? Şarkıcı Neco'yu mu, oyuncu Neco'yu mu? Bu sorunun bana sorulmaması gerek aslında. Çünkü o zaman narsist bir vaziyete girerim. Dolayısıyla yanlış olur. Ben şarkıcılıkla başladım sahne hayatıma ama oyuncu olmanın bir kişiye yakışabileceğini ve olması gerekeni olduğuna karar vererek onu da yapmaya çalıştım. Kendi tipimi kendim yaratmayı severim. Yaptığım işleri sizler beğeniyorsanız ben de çok mutlu olurum. Çünkü oyuncu konusunda sinemaya meraklı bir kişi olarak çok ünlü oyuncuları seyrederek kendini bir yere koymaya çalışan bir kişiliğim oluştu. Dolayısıyla yapmış olduğum işi sizlere bu şekilde de olsa beğendirebiliyorsam ne mutlu bana.